Merhaba sevgili güzel dostlarım, yorumcu Firuze ben, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere keyifli, bereketli, şanslı bir hafta diliyorum. Dilerim haftası, haftanız mucize dolu, dilerim haftanız şanslı geçer, dilerim her şey gönlünüzce olur sevgili güzel gönül dostlarım. Kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerekten fincanımı kapattım ve burada senin hikayene uyan kısımları baz alıp senin hikayene uymayanları da gönder evrene gitsin diyorum. Burada sevgili eril ve dişil arkadaşlarım, biz burada sadece bayan arkadaşlara değil, e, dinleyicimiz erkek arkadaşlarımıza da hitap ederek baz alarak kapatıyoruz. Çünkü bu fal karşına çıktıysa buradan alacağım bir mesaj vardır diyerekten burada senin hikayene uyuyorsa sen baz alırsın, uymuyorsa da gönderirsin evrene diyorum sevgili güzel arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izledikten sonra her şey enerjidir. Alma verme dengesini sağlamak adına kanalımıza abone olarak, beğen tuşuna basarak burada desteklerinizi eksik etmezseniz sevinirim. Yeni gelen arkadaşlarımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Benimle daim olan arkadaşlarıma da hoş geldiniz diyorum ve duru görü enerjimle sizlere neler fısıldayacağım. Evet, şurada bakın telvelerin şekil şemasına göre yorumlarsak burada uzun boylu kumral tenlerde F ve T harfi, özellikle bu kişide bir de K harfi var. Bu kişi sevgili arkadaşım yol gözlüyor ve bu kişinin yolcusu üç gün saat üç gibi haneye gelecek olduğunu telveler bize müjdeliyor. Ama çok uzak bir şehirden geldiğini söyleyebilirim. Bu kişi kafaya koymuş haneye geliyor ama bir anda geliyor. Sizin bile haberiniz yok bu kişiden. Bakalım neler fısıldayacağız. Evet, sıkıntınızı atıyorsunuz. Biraz kalmış tabii ki iç dünyanızda henüz daha çözemediğiniz, henüz daha aydınlatamadığınız sıkıntılar var. Evet, şöyle baktığım zaman sevgili arkadaşım, iki büklüm kalmış, e, koyu tenlerde olabilir. Ben bu enerjiyi hissediyorum ama koyu tenlerde olabilir. Ve e, bu kişi sizinle bir araya gelmek istiyor. Yani koyu tenlerde bir kişi sizinle bir araya gelmek istiyor. Bu kişinin belki de koyu, yani böyle siyah bir aracı da olabilir. Ve bu kişi sizinle bir araya gelmek istiyor. Uzak bir yoldan gelecek ama sizin gönlünüzü almaya geliyor. Ve bu kişiyle ilgili sizin bir de dileğiniz var. sekiz on sekiz yirmi sekizlerine bir göz atın. Bu kişi G, özellikle N ve T ve Ü harfleri adında ve soy isminde olabilir diyor bize telveler sevgili arkadaşım. Bu kişi uzak yoldan geliyor ama koyu tenli. Hayır abla, koyu tenli değil ama bir de koyu bir aracı var. Siyah da olabilir bu. Siyah araçlı bir kişi sizin gönlünüzü almaya geliyor. Sekizli bir vakit içerisinde dileğinde yerine, hacetinde yerine geliyor inşallah. Evet, şöyle bir bakıyoruz. Çünkü burada her konuyla ilgili detaylara inerek sizlere mesaj veriyorum. Aklınız o kadar karışmış ki, o kadar karışmış ki.
Doluya koyuyorsun olmuyor, boşa koyuyorsun olmuyor. Bir belirsizliğin içerisinde sıkışmış kalmışsın. Ve bu belirsizlik gerçekten senin artık üzerinde bir yük olmuş olduğunu da hissediyorum. Ve e, bu aklınızda o kadar çok e, bunalmışlık enerjisi var ki. Zaten siz sıkılmış, siz zaten hani bunalmış, böyle problemler maddi, manevi, bir de üzerine aklınızdaki kişi sizin aklınızla oynamış. Siz zaten birçok dertle, sıkıntıyla uğraşırken bir de onun sizin aklınızla oynadığını görüyorum. Aklınızla oynamış. Yani şöyle bir şey olabilir mi? Ağzınıza bal çalmış, çekilmiş kenara. Resmen e, enerjim bu konuyla ilgili sıkışmış olduğunu hissediyorum. Zaten senin sorunun, derdin, elemin, kederin başından aşmış. Böyle tam ya aranız bir kısmınız düzeldi, iyi gidiyordu. Ağzına balı çaldı gitti. Ya da bir kısmınız çok güzel bir sürecin içerisindeydiniz. Yine aynı bir konuma. Şu an ama iki büklüm o kadar sıkışmışsın ki hak ettiğiniz gibi olmamış. Yani kendine sorduğun soruların içerisinde boğuşup durduğunu görüyorum. Cevap alamadığını görüyorum. Kendine o kadar sorular soruyorsun ki lütfen kendi kul hakkına girme sevgili fal sahibi arkadaşım, lütfen. Yani kendine soru sor, kendinle konuş, kendinle tartış iç dünyanda ama kendine haksızlık etme. Garga ne zaman baksam ikidir ga ga ga. <laughs> Eskilerimiz der ki karga uğursuzluktur der. İptal ediyoruz, iptal ediyoruz, iptal ediyoruz. Evet. Şimdi o kadar çok soru soruyorsun ki soru sordukça boğuluyorsun ve şu an e, tamamen takılmış bir durum içerisindesin. Ve dediğim gibi sıkışmışsın, hak ettiğin gibi olmamış. Kendine soru sordun, sorulara cevap alamıyorsun. Aranızda e, o kadar güzel yaşanmış, o kadar güzel enerjiler varmış ki yani çok mutluymuşsunuz siz. Ve her şey o kadar iyiyken, her şey güzel giderken neden biz bu durumdayız? Neden biz bu kadar sıkıştık? Neden biz bir çözüm yolu bulamıyoruz? Halbuki ikinizin de arkası çok aydınlık. Bakın sıkıntı bir yerde toplanmış ama ikinizin arkası da çok aydınlık. Sadece çözümü bulma konusunda kişi e, bencillik yapıyor. Ve şu an e, bu durumun içerisinden çıkamadığınızı gör görüyorum. Yani resmen bu durumun içerisinden çıkamadığınızı görüyorum. Öyle haller, öyle durumlar, öyle bir imtihana girmişsiniz ki sevdiğiniz kişiyle, değer verdiğiniz kişiyle e, bu haller, bu tavırlar, bu, bu durumlar gerçekten beşli vakittir artık sizin dengenizi şaştırmış. Yani bu beş gündür, beş haftadır, beş aydır, iki bin on beşten beri de olabilir. Bakın ama beş vadedir sizin dengenizi şaşırtmış. Yani öyle bir hale getirmiş ki Ve, e, sen bu durumu beşli vadedir yaşasan da önünü göremiyorsun. Aslında önüne güzel fırsat, önüne güzel şanslar, önüne çok güzel hayırlı nasipler de geliyor. Ama hayır, sen diyorsun ki ya bu sorun her neyse diyeceksin ya beyaz ya gri. Yani bu kişi gerçekten çok fazla bencillik enerjisi çalıştırıyor. Önünü göremiyorsun. Size hesap vermesini, yani tartışmasını, bir şeyleri ya çözmek ya tamamen kopup bitmesini istiyorsunuz. Çünkü zihniniz rahat değil. Kafanı yastığa koyamıyorsun. Artık beyninin ağrısından, gözlerin ağrısından duramıyorsun. İstemsiz bir kırıcı olduğunu görüyorum. Ve, e, bu işin içinden ancak yüzleşerek, konuşarak çıkabiliriz diyorsun ki bu işaretleri de beklediğini görüyorum. Aslında kısır bir döngü ve bu kısır döngü son bulabilecek olduğunu ayrıca hissediyorum. Ama şöyle bir durum var. Siz yani bir adım siz mi attınız? Karşı taraf sizi bir anda blokladı mı? Yani bilmiyorum ama sizi bir konuyla ilgili fazlasıyla öfkelendirmiş. Bakın ya o kadar öfkelendirmiş ki siz, e, burada şimdi yüzleşmenin işaretini bekliyorsunuz. Tamam diyorsunuz, bu bir kısır döngü. Hadi eyvallah, aile problemiydi, parasal problemiydi, oyuydu, buyuydu. Şimdiki bahanesi ne diyeceksin. Çünkü neden karşıma gelmiyor? Ve, e, gerçekten bu durum içerisinde düşünürken öfke halleriniz, e, içinizdeki o sıkılmışlık, yüreğinizdeki o sıkılmışlıktan artık patladı patlayacak haldesiniz. Ama bu hallerinizde e, tamamen bir hafifleme olacak. Ani olan hani bu değişim enerjisi, ani olan pozitif gelişmeler, ani olan iletişimlerden sonra bu içinizdeki öfke, bu içinizdeki kızgınlık, bu durum her neyse hafifleyecek aslında. Yani sadece kaçmasın diyorsun. Kaçak dövüşmesin, kaçak savaşmasınlar. Yani gelsin yüzüme söylesin ama arkamdan iş çevirmesin. O kadar haklısın bak, o kadar haklısın. Bu öfke hallerin, bu tedirginliğin, bu kaygıların artık kimseye güvenmiyorsun. Böyle de bir güven sorunun oluşmuş. Enerjin o kadar sıkışmış ki patlamaya hazır bomba gibisin. Ama dediğim gibi aniden değişiklik, ani iletişim, ani sanki bir şeyler senin hayatında aniden olacak. Çünkü karşı taraf muhakeme yapmaya başlamış. Çok net. Evet. Muhakeme yapmaya başlamış. Yani, e, burada ilahi adalet var arkadaşlar. Ne kadar kaçabilir, ne kadar gidebilir, ne kadar sizin sırtınıza yükleyebilir o kadar sorumluluğu, bu kadar e, sıkıntının içerisinde bir de bununla uğraşıyorsun. Yani uzaktan resmen izliyorsun hayatını. Ve bir şeyler gerçekten sana çok fazlasıyla dert olmuş.
Atamıyorsun. Bir de onunla ilgili bir travman var. Şöyle bir akıtalım ama aniden olacak olduğunu hissediyorum. Aniden. Çok güzel bir balığınız yansıdı. Hanenize bir balık geliyor. Yani hanenize kısmet geliyor. Hanenize kısmet geliyor ama hanenin içindeki istemeyecek. Sanki elinin tersiyle itekleyecek. Ama bence çok ani karar vermesin. Bu kısmet, bu nasip çok güzel olduğunu hissediyorum. Evet, şimdi karşı taraf muhakeme yapmaya başlamış. Sizin onu düşündüğünüz gibi düşünmeye başlamış. Ama şöyle bir durum var. Sanki bir kısmınız kızgın, bir kızgın öfke vesaire var ama bir kısmınız da diyor ki yüzleşelim de sıfırdan başlayalım. Ya sıfırdan başlayalım. İkiniz de bu enerji içerisine girmişsiniz. Yani sıfırdan başlama isteğiniz yansıdı. Ve e, bunu karşı taraf da hissediyor. Engel varsa, sosyal medya engeli varsa, bakın e, aranızda yol engeli varsa, şehir engeli varsa, aranızda kültürel, sosyal farklılık her ne bu engel ise, üçüncü şahıs bile engeli olsa bu engel ortadan kalkacak. Yani bir şekilde e, bu kişiyi size kader getiriyor ve bu kadersel yüzleşme. Ama onun başka sorumlulukları da var. Ve bu e, sorumluluklarla beraber gelecek ve bu yükü, yani sıkıntıları, sorumlulukları sırtlanmış geliyor bu kişi. Ama bir kısmını da sana yükleyecek. Yani e, burada gerçekten bir kısmını da sana yükleyecek. Çok fazla sorumluluk almış, çok fazla sıkıntıdan geçmiş, elinde para, bereketi kalmamış, huzuru kalmamış. Yani görsen belki eski halinden eser bile kalmamıştır. Öyle de diyebilirim size. Ama onun başka sorumlulukları da var. Bunu sana yük olarak bindirebilir. Biraz dengeyi sağlaman gerekiyor. Bence o geldiği zaman net olman gerekiyor sevgili arkadaşım. Net olursan zaten tavrın neyse bu karşı taraf bunu çok iyi hissedecek. Ama e, tilkilik yapacak bu kişi. Biraz kurnaz enerjilerde. Ailesel sorun, sıkıntı eğer burada e, aile istemiyorsa, dedim ya sorun, sıkıntı aile ise, aile engeli ise toparlanacak. Yani aileye de tilkilik yapacak. Bir şeyleri kabullendirecek, adım atılacak ama bayramdan sonrası olabilir bu. Bakın ben burada bir on bir, yirmi birleri çok net görüyorum. Bu sizin kapı numaranız da olabilir. Ama on bir yirmi biri çok net görüyorum. Bu kişi bir şeyleri bahane ederek gelecek. Ve, e, aslında bir şeyleri karşı tarafa da kabul ettirecek, size de kabul ettirecek, kendine de kabul edecek. Ve tamamen bu, e, durum sistemlik bir durum artık. Çünkü atılacak adımlar var.
Burada konuşulacak, yüzleşilecek durumlar var. Bekliyorsunuz. Eğer ki evliydiniz, evleriniz ayrı, çocuklar var. Yani ara, arada köprü olan durumlar var. Çocukları bile belki gözü görmüyor. Aileyi bile belki gözü görmüyor. Ama bu kişi yine diyorum tilkilik, yani bir strateji yapacak. Merak ediyor. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun? En nihayetinde o kapı pat diye bir çalınabilir. Sen bir şaşırabilirsin. Belki de bir kısmınız tam bir yeni ilişkiye başladınız. Tam böyle e, kararlar verecekken hortlayabilir bu kişi. Bir de böyle biri ha, deli dolu. Gece gündüz dinlemeden kafasına eser gelir böyle. Yani canı ne zaman isterse istediği şekilde hareket eder. Ama sen yapsan farklı adlandırır bu durumu. Bu, bu uçarı kaçarı biri. Aklınızdaki kişi kimse, kimi sorduysanız falan. Evet, e, parasal konuda bir yerden destekler geliyor. Hatta bir, iki, üç yerden. Destekleriniz var. Bakın arkadaşlar, parasal konularda destekler var. Bir belki borcunuz vardır, belki bir ödemeniz vardır ama biri size ufak da olsa tatmin edecek bir şekilde parasal destek, ihtiyaçlarınızla ilgili elinize paralar geçecek olduğunu görüyorum. Yeni bir işe adım atılacak olduğunu görüyorum. Yeni bir iş başarı getirecek olduğunu ayrıca söyleyebilirim size. Çünkü yeni iş istiyorsun, yeni hayat istiyorsun, yenilik istiyorsun. Artık rahatlamak, nefes almak, huzurlu olmak istiyorsun. Bu senin hakkın. Ama artık e, yeni bir iş kapın açılmış sevgili arkadaşım. Ben diyorum her zaman pratik olun, değerlendirin. Küçükle başlayıp bazen kişi aklını kullandığı zaman büyüyebilir. Yani fırsat fırsatı getirir arkadaşlar. Bazen aklımız durabiliyor, bazen basiretsizleşebiliyoruz. Bazen böyle söyleyeceğimiz, konuşacağımız, adım atacağımız zaman böyle deriz ya, aa basiretsiz bir anda dona kaldım diye. Bence pratik olun çünkü bu yeni iş, yeni başlangıç size bolluğu ve bereketi getirecek. Ayrıca bunu da söyleyebilirim. Destekler var, referanslar olunacak. Yani işle ilgili burada referanslarınız olacak. Referans olan kişi gerçekten e, kendini bilen bir kişi. Y ve E harfinde ve H harfinde bir kişi size referans olacak. Bu yeni bir iş için, belki projen için, belki e, çok güzel hobiler var, belki kendi sanatınla ilgili bir şeylerle uğraşıyorsundur ama kendini ortaya koyabileceğin bir sürece girmişsin. Çok güzel bir süreç bu senin için. Değerlendirirsen farklı farklı kapılar, farklı şehirler, iletişim, sosyal ortamdan olsun, satışlar olsun. Aslında çok güzel. Ben her zaman diyorum arkadaşlar, emek olmadan yemek olmuyor. Ve gerçekten burada siz yola çıkın, Allah'ın izniyle yol size gözükür diyorum. Bayraklar yansımış. Bayrakla ilgili konularınız var ise farkındaysanız birkaç gündür bu üst üste yansıyor. E, bayrak yansımış. Buradan gelecek haberiniz var. Veya bu noter olabilir, kamuyla ilgili olabilir, bankayla ilgili olabilir. Ama burada e, onaylanmış bir haberiniz var. Bir belgeniz onaylanmış ve bununla ilgili bir yol yapıyorsunuz. Bakın bir yol yapıyorsunuz, bir imza atıyorsunuz. İki kişi karşı karşıya gelmiş, bir imza atılıyor burada.
İnşallah nikah imzasıdır ha? Ne dersiniz? Evet. Şimdi şöyle bir durum var. Bakın. Elini kaldırmışsın, hararetli hararetli biriyle bir konuşma yapmışsın ya da yapacaksın. Öyle bir sinirleniyorsun ki bu kişide V ve K harfi, bak Ş harfi, I harfleri, U harfleri, P harfleri yansımış. Elini kaldırmışsın, hararetli ve sinirli bir konuşma. Ve e, o kadar hararetli bir şekilde konuşuyorsun ki karşı taraf e, çok mahcup olacak. Bu konuşmadan çok mahcup olacak. Ve sen konuştukça e, bu kişi yerin dibine girecek. Ve bu kişi buğday tenlerde olabilir. Bak bu kişi buğday tenlerde olabilir. Ve bu kişi e, senin arkandan bir şeyleri çevirmiş, çevirmiş, çevirmiş. Yani derler ya dokuz köyü birbirine katmış. Sonra kenara çekilmiş bir kişi ama bu. Ve bu kişiyle hararetli böyle bir öfke, bir sinir, öyle bir intikam alarak konuşacaksın ki bu kişiyle. Ama hak etmiş bu kişi. Ve bu kişi arkasına e, gerçekten birini dönecek sonra. Sen bu konuşmayı yaptıktan sonra arkasına birini dönecek. Maşasına dönecektir. Kime dönecek başka? Ve birine dönecek bu kişi arkasına. Ve bunun bir açığını duyacaksınız. Belki de orada öfkeleneceksiniz ama sinirden öyle bir konuşacaksın ki yerin dibine girecek bu kişi. Evet, e, artık ya Hera ya Mera diyoruz biz. Yani ya artık Hera ya Mera değil mi? Artık haklıyı haklıya vermek lazım. Çünkü sen haklısın. Ya bir şeyler üzerinde çok gözlemledin. Bir şeylere burada e, bildiğim bir şeyler var. Ya bu kişi inkar etti, bu kişi başkalarıyla iş çevirdi arkandan. Ya parana, ya aşkına, ya sevdiğine, ya ailene, ama seni bayağı öfkelendirmiş bu kişi. Ya da öfkelendirecek. Yaşamış da olabilirsiniz, yaşayacak da. Evet, e, artık ya Hero ya Mero diyoruz ama e, bir takım intikamlar alınacak. Ben bir intikam enerjisi hissettim burada. Bu hafta gizli maskeli, gizem dolu, düşman, bak bunların yüzlerini göreceksin. Kalabalıkta ağzı başka, gözü başka konuşuyor bunun. Bunların yüzlerini göreceksin. Ee, bu kişi kara kuru bir şey. Böyle hani derler ya kara kuru. Tarif etmemi istersen kara kuru bir şey bu kişi. Ve bu hafta gizli maskeleri, gizemli haller artık ortaya çıkıyor. Bunda e, bu kişi resmen kalabalıkta sen bu kişiye son noktayı koyacaksın sevgili arkadaşım. Ağırlığını koyacaksın. Ağırlığını resmen son noktanla beraber koyuyorsun.
Hayırlısı olsun inşallah. Bu hafta yüzleşme haftası da olabilir. Kalabalıkta belki de zamanını kolluyorsun. Evet, uzun bir yolunuz var. Yolunuz hayırlı olsun. Bu yol e, gerçekten sizin yüzünüzü güldürecek. Böyle bir an bir gecede karar veriyorsunuz. Bu yola çıkıyorsunuz. dört beş kişi gidiyorsunuz. Gideceğin yerde çok keyif alacaksın. Gezeceksin, tozacaksın. Sohbetler, yeni insan, yeni ortam. O kadar güzel olacak ki belki de aile ziyaretine gidiyorsun. Uzun zamandır görmediğin. Tam da karşısında bir kabir var. Ve bir mezara da gidip bir ziyaretler. Ya yüreğin çok hafifleyecek bir yolculuk yapacaksın sevgili arkadaşım. Geldikten sonra da seni bir koşturmaca, bir telaş, böyle bir e, sürece gireceksin ki anlatamam. Sanki evin düğün evi gibi olacak. Ve böyle bir e, başlangıç var hanende. Yenilikler var. Bitişler olmuş ama yenilikler de yeni başlangıçlar da olacak. Tatile gidiyorsun ya da ziyarete gidiyorsun, geliyorsun, ondan sonra başlıyor. İnşallah her şey gönlünüzce olsun dilerim. Benim duru görü enerjim telvelerin mesajıyla harmanlayarak olumlu ve olumsuz sizlere aktardım. Siz size uyan alın, size uymayan evrene gönderin. Kanala abone olarak, beğen tuşuna basarak lütfen desteklerinizi eksik etmeyin. Evet, bu fal benim olsun. Beğen arkadaşlar. Bunların hepsi ücretsiz. Sizleri çok seviyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Allahu Teala yıldızınızı, şansınızı yüksek etsin diyerekten sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Hoşça kalın.